Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kanalımızda e, şu an üzerinde durduğumuz borsanın e, tanıtımını yaptık. E, yaklaşık bir haftadır bunun tanıtımını yapıyoruz. Arkadaşlar borsa yurt dışı menşeli bir kripto para borsası. E, sisteme yeni kayıt olanlara yedi dolar yirmi centlik e, kırk adet kendi Gabur tokenlerinden hediye ediyorlar arkadaşlar. Tüm bilgilerinizi aşağı bırakacağım link üzerinden e, link tıkladığınızda yönlendirdiğiniz sayfadaki tüm bilgilerinizi doğru bir şekilde girdiğiniz takdirde e, kırk adet bu Gabur tokenden verecek sistem size. E, yeni olduğu için borsa böyle bir airdrop düzenlemiş. E, yaklaşık bir aydır bu devam ediyordu arkadaşlar. Yalnız şu an bir güncelleme geldi. E, ona istinaden bu videoyu çekiyorum. E, bu şu an vermiş oldukları kırk adet Gabur token otuz Mart'ta son buluyor arkadaşlar bu etkinlik. Yani yeni kayıtlara otuz Mart'tan sonra yeni kayıt olacak üyelere e, kırk adet Gabur token hediye etmeyecekler. Şu an hali hazırda devam ediyor arkadaşlar. Erkenden ihtimaller dahilinde sisteme kayıt olun ve değerlendirin bu borsayı arkadaşlar. Borsanın yapmış olduğu airdrop'u. Ee, şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki üç gün önce e, bu borsanın Telegram kanalında bir açıklama geldi. E, tahtaya çıkış fiyatı, bu Gabur token'in tahtaya çıkış fiyatı bir dolar olacak denildi. Müşteri temsilcisi bunu söyledi. E, ne kadar doğru bilemeyiz tabi. Ama ihtimaller dahilinde değerlendirilebilir arkadaşlar. Şu an bize vermiş oldukları kırk adet Gabur token'in yedi dolar yirmi centken değeri o zaman kırk dolar olacak arkadaşlar. bir dolarla tahtaya çıktığı zaman. Ve elimizdeki tokenları satıp kazancımızı kendi borsamıza çekebiliriz veya sistemde tutabiliriz. Ee, şu anlık K Y C yine istemiyor sistem. Ee, ama muhtemelen para çekerken isteyecek. Ee, şu anlık K Y C yapmanıza gerek yok. Bilgilerinizi doğru bir şekilde girin. Yapabiliyorsanız K Y C'nizi de yapın arkadaşlar. Birlikte değerlendirelim bu airdrop kampanyasını arkadaşlar. Bir şey kaybetmeyiz. Ee, zaten kayıt olmak basit. Aşağı bırakacağım linki tıkladığınızda işte e, sizi bir sayfa kayıt alma sayfasına at- atacak. Orada bilgilerinizi doğru bir şekilde girin. E, girdikten sonra hesabınıza, e, hemen şu kısmı da göstereyim size. Hesabınıza kırk adet Gabur token verecekler. Hemen şu kısımda gördüğünüz gibi e, varlıklara genel bakış yazıyor. Burada işte verdikleri token'ın e, değeri yazacak. yedi dolar yirmi sent şu an arkadaşlar değeri elimizdeki tokenların. En son I C O, e, I C O fiyatı sıfır nokta on sekiz sent arkadaşlar. Dediğimiz gibi e, tahtaya çıktığında e, bir dolar olursa e, ne ala. Hani Telegram kanalında söyledikleri gibi bir dolar olursa, bir dolarla çıkarsa tahtaya e, kırk dolar güzel para. Referans kazancı da var arkadaşlar. otuz Mart'a kadar referans da yapabiliyorsanız referans da yapın. Onlardan da e, bir dolar e, seksen centlik bir kazanç alacaksınız. Yani bir dolar seksen centlik token verecek size. Gabur tokenden verecek. E, Değerlendirin arkadaşlar. Bir şey kaybetmeyiz dediğim gibi. Bu videoyu çekmemin sebebi zaten e, bu güncellemeyi size aktarmaktı. E, güncellemeyi size aktardım arkadaşlar. Fazla anlatacak bir şey yok. E, zaten diğer videoda gerekli açıklamaları yapmıştım ben. E, gerekli e, kısımları da anlatmıştım. Oraya da göz atarsınız. Yine kafanıza takılan bir soru vesaire olursa yorumlar kısmında belirtin. E, yine size yardımcı olayım arkadaşlar. E, şimdilik diyeceklerim bu kadar. E, bu içeriği gündüz izleyecek olan arkadaşlarıma güzel günler dilerim. Gece izleyecek olan arkadaşlarıma ise iyi geceler dilerim. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi aktif ederseniz çok seviniriz. E, elimizden geldiğince her konuda e, bu tür sistemleri, borsaları, airdroplarını sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Erkenden haberdar olursunuz. Değerlendirirsiniz. Güzel kazançlar sağlarız birlikte. Şimdilik e, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.